İyi çalışmalar herkese. iki bin yirmi bir Salı tarihler. M V C Proje kampımızın elli üçüncü dersiyle beraberiz. Son dersimizde Content Controller'da kaldık. Content Controller ile ilgili arkadaşlar son derste ne yapmıştık hatırlayalım şöyle beraber. Content Manager'ın içerisine return ifadesini yazdık. Ondan sonra bunun henüz devamını gerçekleştirmedik. Şimdi sırada bunun devamı olan işlemler var. Şimdi Content Controller'ın içerisine geldim. Content Controller'ın içerisine geldikten sonra en üst kısma geldim. Burada kodlarımı yazmaya başlayacağım. Ne diyeceğim? Content Manager diyeceğim. İlk olarak Content Manager sınıfını çağırıyorum. Control nokta ile buraya şöyle using business layer nokta concrete'i dahil ettim. C M isminde bir nesne türetiyorum. Eşittir new content manager, parantezimi açtım. Parantez içerisinde bizim iContent dalı karşılayacak olan bir değer göndermemiz gerekiyor. Ben burada new entity framework content dalı gönderdim. Bunu kullanabilmek için control nokta yaptım. iContent yok, iContent dal değil. Şimdi Entity Framework Content dalı kullanmak istiyorum ama bu bana kullandırmıyor. Çünkü muhtemelen burası public değil. O zaman şöyle yapalım. Burayı bir kapattım. Burayı da kapattım. Data Access katmanına geri döndüm. Buradan Entity Framework'e çift tıkladım. Mesela kategoriye çift tıklıyorum. Kategori içerisindeki şu komutu olduğu gibi kopyaladım. Geldim. Bunu Content dalın içine yapıştırdım. Bir de sen public ol dedim. Bunları kullanabilmek için control noktayı ekledim. Using data access layer nokta concrete nokta repositories ve bunu kullanabilmek için concrete, bir de bu var. Bunu kullanabilmek için de abstract'a dahil ettim. Yalnız kategoriyle çalışmayacağız biz. Neyle çalışacağız? Content ile çalışacağız. O zaman doğal olarak burası da iContent dal olacak. Böylece Entity Framework Content dalı hazırlamış olduk. Tamam mı? Tekrar Content Controller'a geldim. Burada tekrar control nokta yaptım. Bu kez using data access layer nokta entity framework seçeneği çıktı. Noktalı virgülümü koydum. Böylece bu kısım hazır hale gelmiş oldu. Bunda herhangi bir sorun yok. Şimdi biz listeleme işlemi yapacağız. Listeleme işlemi de ama index gibi değil. Burada content by heading yapacağız. Yani bana sadece burada listeleme işlemi yaparken bir I D'ye göre listeleme işlemi yapmasını istiyorum. O I D'den gelen değerlere göre listeleme işlemi yapacak. Yani ben mesela burada ee, diyelim başlık değerine örneğin dört. Başlık değeri dört ise sadece dört numaralı I D'ye ait değerleri getirecek vesaire. Peki bunu nasıl yapacağız? Bunu şöyle yapacağız. Dışarıdan bir I D parametresi gönderiyorum ben buraya. I D parametresi gönderdikten sonra şimdi benim burada ne yapmam gerekiyor? Benim burada ilgili değeri çağırmam gerekiyor. Peki nasıl olacak? Şöyle var var content values eşittir content manager nokta nokta dedikten sonra şimdi bana burada ne lazım? Manager'a gidelim. Get list by I D lazım. Get list by I D, listeyi getir I D'ye göre şeklinde. Bana burada listeyi I D'ye göre getirmesi gerekiyor. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Aslında bir saniye, bir şeye bakacağım. Burası get e, list by I D değil de get list by heading de olabilirdi. Yani heading I D de olabilirdi. Heading I D yapalım mı? Burayı. Burası get list by heading I D olsun. Tamam mı? Şimdi manager'a geri geldim. Manager'a geri geldiğim zaman burası da düzelmiş oldu. Bunda herhangi bir problem yok. Çünkü ben listeyi başlık I D'sine göre getirmek istiyorum content tarafında. Şimdi content'e geldim. Diyorum ki get list by heading I D. Parantezimi açtım. Parantez içerisinde benden bir I D bekliyor. Bu I D'yi de dışarıdan gönderdiğim I D olacak. Sen diyeceğim bana geriye content values'tan gelen değerleri liste formatında döndüreceksin. Bunda da herhangi bir problem yoktur. Kaydettim. Kaydettikten sonra burayı kapattım. Şimdi M V C Proje kampına geri döndüm. Bizim, bizim buraya gelmeden önceki kısmımız var. Neresi orası? Ee, başlıklar kısmıydı sanırım. Bir dakika, yanlış olmasın. Açılsın bu kısım. Evet, başlıklar kısmı bizim olayımız neydi zaten? Hani buna tıkladığımız zaman mesela bakın artık bir I D ile geliyor. Tamam mı? Herhangi bir sorun yok. Bunu daha önce vermişiz. Eğer vermediysek de hemen göstereyim size ben bunu da. View tarafında, Content tarafında, Content by Heading alanı. Burada ee, bir saniye, Content tarafı değil de başlıklarda olacak burası. Yani heading tarafında e, index. Heh, bu kısım. Heading'teki indekse baktığınız zaman mesela burada şöyle şurası bakın. Ben ne yapmışım?
Burada yazılar kısmında content slash content by heading slash item nokta heading I D diyerek I D'ye göre göndermiş. Bunda herhangi bir sorun yok. Artık bu sayfam yüklendiği zaman dışarıdan bir I D değeri alıyor. Bunda da herhangi bir problem olmadığını görmüş olduk. Tamamdır. Burası da gayet güzel. Şimdi sırada verilerin getirilme işlemi var. Bizim burada verileri getirmemiz gerekiyor. Peki verileri getirmek için ne yapacağız? Şimdi biz buraya şöyle at using diyelim. Using entity layer diyelim direkt. Entity layer nokta concrete. Ondan sonra at e, model, pardon, at model diyelim. Liste olarak küçüktür büyüktür sembolü içerisinde sen bize neyi getireceksin? Content'i getireceksin. Çünkü ben content'e göre işlemlerimi gerçekleştireceğim. Ondan dolayı burada da content'i çağırmış oldum. Tamam. Bunda da herhangi bir sorun yok. Şimdi for each döngüsünü kurmam gerekiyor. Peki bu for each döngüsünü ben nerede kuracağım? Şu timeline'ın hemen altında, yani şurada kurabilirim. Geldim, bir for each döngüsü oluşturuyorum. Parantezimi açtım. Var item in model. Süslü parantezimi açtım. Geldim, bu süslü parantezi nerede kapatacağım? Şu timeline'ın hemen üstünde. Yani şurada kapattım. C T R L K D yaptım. Düzenlenmiş oldu. Tamam. Bunda bir problem yok. Şimdi e, heading'teki indeksi açıyorum. Yeniden çalıştıracağım uygulamamı indeks üzerinde. Çünkü arka tarafta değişiklikler yaptım. Bakalım bu değişiklikler yansıyacak mı bizim sayfamıza? Beraber görelim. Bekliyorum yüklenmesini. Açılıyor sayfam. Şimdi heading index geldi. Ben mesela burada S Q L prosedürlerde yazılara tıkladım. Tıkladığım zaman iki tane değer geldi. Bakın iki tane. dört numaralı I D. Bakın dört numaralı I D. iki tane olması gerekiyordu. iki tane geldi. Gayet güzel. Geri dönüyorum. Ankara şey Adana'da neye nereye tıkladım. Hiçbir şey gelmedi. Çünkü burada bir yazı yok. Venedik tacirine tıkladım. Bakın bir tane yorum var. Onda zaten S Q L'de bir tane olduğunu görüyoruz. Tamam mı? Devam ediyorum. Şimdi geldik buranın içinin doldurulmasına. Content by heading alanına geldim. Şimdi mesela biz burada tarih demişiz. Önce tarihin formatıyla başlayalım. Sen diyeceğim. At, at dedikten sonra bir, iki, üç. üç tane parantez açtım. Aslında üç tane, evet, üç tane olacak. Date time birinci parantezi burada kapattım. Date time dedikten sonra item nokta item nokta e, content date. Ondan sonra ikinci parantezi burada kapattım. Nokta to string. Pardon, nokta to string dedim. Parantezimi açtım. Tekrar çift tırnak içerisinde day days tire e, month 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 tire year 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 çift tırnağı ve parantezi kapattım. Sonda bir parantez daha kapattım. Böylece burası istediğim formatta karşıma çıkıyor olacak. Tekrar yazılara tıkladım. Mesela bakın burada yirmi iki Mayıs iki bin yirmi bir yazıyor. dört numaralı yazıya tıkladım. yirmi bir Mayıs iki bin yirmi bir ve yirmi bir Mayıs iki bin yirmi bir olarak karşıma çıkmış oldu. Sonra e, şurada timeline header'da test ve deneme yazıyor. Onlar nerede? Şurada test ve deneme kısımları. Biz buraları değiştirelim. At item nokta. Şimdi content'te ne gelebilir? Hemen bakıyorum. Content'te bu yazıyı yazan yazarın adı soyadı gelebilir. Ben bunu istiyorum. Adını soyadının gelmesini istiyorum. Item nokta e, writer writer nokta writer name boşluk at item nokta writer nokta writer surname. Şimdi burada bu olay yine lazy load ve eager load'ın e, içerisine giren bir kavram. Bundan, bundan bahsedeceğim ilerleyen derslerde. Şuradaki deneme ifadesini sildim. Kaydettim. Kaydettikten sonra geldim. Sayfayı yeniledim. Bakın bu şekilde bu yazarın bilgileri gelmiş oldu. Mesela burada şöyle bir şey de yapabiliriz. Mehmet Çınar'a da bir I D verip Mehmet Çınar'ın yazmış olduğu yazıları da buradan görüntüleyebiliriz. Tamam mı? Bir de içerik alanı var. İçerik alanı içinde item nokta e, ne diyeceğim? Content value, yani content'in içeriğin değeri. Sayfayı yeniledim. Bu şekilde gelmiş oldu. Tamam mı? Gayet güzel. Hiçbir problem yok. Şimdi burayı biraz daha canlı kılmak adına şöyle beraber e, küçük bir veri seti oluşturalım. Şöyle yapalım. Önce heading'i açıyorum. Sonra writer'ı açıyorum. Açtım. Tamamdır. Şimdi mesela mesela heading'e gelelim. Örneğin e, İstanbul'da gezilecek yerler. Kaç numaralı başlık? sekiz numaralı İstanbul'da gezilecek müzeler mi demişiz? Müzeler. Tamam. sekiz numaralı başlık. Şimdi sekiz numaralı başlığa bir veri girişi yapalım. Ve işte bütün şeyleri de bir numara girsin. Ee, bütün writer'ları da boş geçmemek adına şimdilik. yirmi iki sıfır beş iki bin yirmi bir dedim. Alta indim. Tamam. Sonra yirmi üç sıfır beş iki bin yirmi bir sekiz numara yine bir dedim. Daha sonra yirmi üç sıfır beş iki bin yirmi bire bir tane daha. Pardon.
sekiz, bir. Tamam. yirmi dört sıfır beş iki bin yirmi bir. Yine sekiz, yine bir. O birleri değiştireceğiz ve son olarak yirmi beş sıfır beş iki bin yirmi bir, sekiz ve bir. Tamam. Şimdi burada e, değerleri girelim. Mesela İstanbul'da gezilecek müzeler. Şöyle birkaç tane veri seti oluşturalım. Bence mutlaka Topkapı ve Miniatürk müzelerine gitmelisiniz. Nokta. Ondan sonra Beşiktaş'ta Beşiktaş'ta bulunan Deniz Müzesi çok güzel ve görülmesi gereken bir yerdir. Burada videoyu biraz ileri alabilirsiniz. Ben sadece örnek veri girişleri yapacağım çünkü. İstiyorsanız aynılarını girebilirsiniz. Aynılarını girmek zorunda değilsiniz. Yani burada daha böyle e, kendinizce veri girişleri de gerçekleştirebilirsiniz. Koç Müzesi'ni tavsiye ederim. Ee, Sarıyer'de deniz kenarında çok güzel bir müzedir demiş olalım. Bu şekilde. Ondan sonra iki tane daha veri girişi yapalım. Ee, Kadıköy, Kadıköy Göztepe arasında oyuncak müzesi var. Zamanınız olursa mutlaka uğramalısınız. Uğramalısınız. Tamam. Ve e, son bir müze örneği daha. Şişli'de Osman Bey Osman Bey'den Taksim'e giderken sol tarafta Atatürk Müze Müzesi var. Gitmenizi gitmenizi tavsiye ederim. Bir gün. Atanın çok güzel hatıraları var. Nokta. Şimdi writer'ları değiştireceğim. Mesela writer'lar e, tamamen spontane olarak yazılacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hemen yazalım. iki, üç, dört, beş, altı. Pardon. Burası altı olacak. Tamamdır. Böylece daha fazla veri girişi yaptık. Şimdi daha fazla veri girişinin olması çok daha e, güzel bir yapı ortaya koyacak. Mesela yazılara tıkladım. Bakın burada çok daha güzel bir sayfa yapısı ortaya çıkmış oldu. Unutmayın, staj sunumlarına giderken, iş sunumlarınızda veya işte okulda dönem ödevlerinizi teslim ederken e, büyük veri setleriyle çalışmayı deneyin. Ne kadar çok veri olursa proje o kadar göze daha iyi hitap ediyor olacak. Şimdi başlıklar içerisinde yazıları tamamladık. Bunda herhangi bir sorun yok. Yazılar artık geliyor. Şimdi sırada düzenleme ve silme işlemleri var. Bunları gerçekleştireceğiz. Bir sonraki dersimizde düzenleme ve silme işlemleriyle devam edelim.